Çocuklar, İngilizce kitabımız sayfa yüz on üçteki e, dinleme çalışması var. Onu beraber yapalım şimdi. Ben dinleme çalışmasını açacağım. Şimdi burada iki tane resim var gördüğünüz gibi. Kutulara numaralandırma yapacağız. Listen and number, dinle ve numaralandır diyor. bir ve iki şeklinde. Birinci resme bakalım. Birbirlerine uzaklaşan bir resim. İkinci resminde sanki sohbet ediyorlar gibi. Bir açalım bakalım. Ne hakkında?
Page one hundred and thirteen. twelve. Listen and number.
Cotton is a white cat. Chocolate is a brown cat.
Ne dedi? Cotton is a white cat. Sanırım. Değil mi? Chocolate is a brown cat dedi. Sanırım o da bu kedi olması lazım.
They are in the garden. Listen.
Picture one.
Hello, my name is Cotton. What is your name?
Hi, I'm Chocolate. How are you?
Great, thanks. You?
I'm fine, thank you.
Evet, birinci resimdeki konuşmada ne konuşuyorlar çocuklar? Önce merhabalaşıyorlar. Sonra birbirlerine isimlerini söylüyorlar. Ardından da nasıl olduklarını soruyorlar birbirlerine, değil mi? Biz bunları zaten sınıfta yapmıştık. Birbirimize selamlaşma, ismimizi sorma, e, ardından nasıl olduğumuzu sorma. Onunla ilgili bir çalışma. Şimdi bu hangi resim olabilir? Birinci resim hangisi olabilir? Bu mu, bu mu? Evet, sohbet ettikleri resim olması lazım. Onun yanındaki kutuya bir yazıyoruz. Devam edelim.
Picture two.
Goodbye, Chocolate.
Bye, Cotton.
Evet, burada da birbirlerine hoşça kal yaptılar. Değil mi? O zaman hangisi olacak? Bu. Şimdi tekrar dinleteceğim çocuklar size. Anlayarak dinlemeniz için dikkatimizi verelim. Cevapları bulduk ama konuşmalarını, sohbetlerini dinleyelim.
Listen and number.
Cotton is a white cat. Chocolate is a brown cat. They are in the garden. Listen.
Picture one.
Hello, my name is Cotton. What is your name?
Hi, I'm Chocolate. How are you?
Great, thanks. You?
I'm fine, thank you.
Picture two.
Goodbye, Chocolate.
Bye, Cotton.
Evet. Tekrardan dinlemiş oldunuz. Daha dikkatli dinlediniz. Şimdi o zaman ikinci etkinliğe geçebiliriz. Burada zaten yine bunun devamı var. Diyor ki listen and write true or false. True doğru demek, false yanlış demek İngilizce'de. Bakın kutular var zaten. Görüyorsunuz. Şimdi doğruysa T yapacağız. Yanlışsa F yapacağız. Türkçe gibi düşünmeyelim. İngilizce olarak düşünelim. Şimdi bakalım.
thirteen. Listen and write true or false.
One. Cotton is a white cat.
Evet, Cotton is a white cat demiş. Doğru değil mi çocuklar? Beyaz bir kediydi. True. T yapıyoruz.
Two. Chocolate is black.
Chocolate is the black dedi. Chocolate black kedi miydi? Siyah kedi miydi? Hayır. Kahverengi bir kedi, yani brown demesi lazımdı. Yanlış. F yapıyoruz. False. False'un F'sini yapıyoruz.
Three. Cotton and Chocolate are in the garden.
Evet, Cotton and chocolate are in the garden demiş. O dinlediğimiz parçada garden bahçe demek çocuklar. O zaman ne diyeceğiz? Bahçedeydiler. Doğru. Bakın resimden gösterelim. Buradaki resimden gösterelim. Bakın bahçedeler. Garden. Are in the garden. Doğru. O zaman buradaki üçüncüye ne diyeceğiz? Doğrunun yani true'nun T'si. True. T. Doğru anlamında T yapacağız. Sayfa yüz on üç çocuklar bu şekilde olacaktı dinleme çalışması. yüz on dördü de zaten birazdan cevaplayacağız. Merhaba çocuklar. Ee, İngilizce dersimizde Pets ünitesinde çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi e, isterseniz geçen hafta öğrendiğimiz hayvanları bir hatırlayalım tekrardan beraber. What's this? This is a cat. Cat. What is this? This is a dog.
What is this? This is a fish. What is this? This is a turtle. What is this? This is a bird. What is this? This is a rabbit. What is this? This is a mouse. What is this? This is a monkey. E, tabii o monkey ve e, mouse te, e, kitabımız olan hayvanlar değil, pets yani evcil hayvanlardan değil ama e, bu sınıfta olduğu için onları da öğrenmiş olduk çocuklar. Evet, şimdi what is this? Biz bunu zaten biliyoruz değil mi çocuklar? Neydi anlamı? Bu nedir? Şimdi bunların bir görelim. What is this? Şimdi siz de ne yapacaksınız çocuklar? Defterinize aynen bu şekilde what is this yazacaksınız. Bir küçük kedi çizeceksiniz. Şimdi bunun cevabını nasıl vereceğiz onu gösterelim. This is a cat. This is a cat. Bu sorunun cevabı hayvan sorulduğu için ne yazacağız? Bu hayvanın ismini yazacağız. This is a cat. Şimdi bunu soralım. What is this? This is a dog. Bunu da yazıyoruz çocuklar. Köpek resmi çiziyoruz. Evet, bir balık çiziyoruz şimdi defterimize ve soruyoruz. What is this? This is a fish. Hayvan ismini küçük harflerle yazabilirsiniz çocuklar. Burada dikkat çekmek için büyük harflerle yazmış. Şimdi geldik turtle'a. What is this? This is a turtle. What is this? This is a bird. Ben bunu şimdi bir de renkini söyleyerek isterseniz söyleyeyim. This is a red bird. Ne dedim? Kırmızı kuş. Hatta siz için e, kızgın kuş diyelim. This is a angry bird. What is this? This is a rabbit. Bu da ekstradan olsun. What is this? This is a mouse. Evet, yeni bir kelime daha öğrendik. Monkey. What is this? This is a monkey.
Şimdi de gel çocuklar where kavramına. Where nerede demek çocuklar. Bunu yeni öğreniyoruz. Where nerede? Şimdi soruyor bize. Where is the rabbit? Ne demek istiyor? Tavşan nerede? Where is the rabbit? Siz de böyle defterinize aynen bu şekilde yazın. Bu kısımda kırmızı yapalım. Where is the rabbit? Bakalım rabbit nerede çocuklar? Şapkanın neresinde? İçinde değil mi çocuklar? İçinde. Peki biz bunu nasıl söyleyeceğiz? Şapkanın içinde olarak nasıl söyleyeceğiz? The rabbit is tavşan in the hat. In. In. Ne demek? İçinde. Hat, şapka. Tavşan şapkanın içinde dedik. The rabbit is in the hat. In. Ne demek? İçinde. In. İçinde. The rabbit is in the hat. In. In. İçinde. Siz de buna benzer bir şey yapabilirsiniz çocuklar. Aklınızda olması için. Defterinize. Şimdi geldik buraya. Bir köpek var. Ve masanın neresinde çocuklar? Üstünde değil mi? Şimdi soralım bakalım köpek nerede diyelim. Where is the dog? Where is the dog? Köpek nerede diye sormuş çocuk. Şimdi cevap verelim. The dog is on the table. The dog is on, on the table. On, üzerinde demek çocuklar. Table, masa demek. The dog is on the table. Köpek masanın üzerinde, üstünde diyor. The dog is on the table. On. On. Üstünde. On. Üstünde ifade ederken on. İçinde ifade ederken in. Evet. Çocuklar şimdi e, İngilizce kitabımızda sayfa yüz on beşi açıyoruz sizlerle beraber. Oradan çalışmaya devam edeceğiz. Slaytımız bitti. Şimdi burada bakın dört tane resim var. Answer the questions. Yani diyor ki soruları cevapla. Nasıl cevaplayacağız? Where is, where are şeklinde. Peki nerede are, nerede is kullanacağız? Çocuklar eğer bir kişinin nerede, bir canlının daha doğrusu nerede olduğunu soruyorsak ne yapacağız? Is kullanacağız. Tek kişi ise is.
Birden fazlalarsa where are diyoruz. Çoklarsa, birden çoklarsa are. Where is, where are. Yani kişi sayısına bağlı. Mesela burada tavşan için where is sorusunu soracağız. Burada köpekler için where are sorusunu soracağız. Burada kedi için where is, kuşlar için de where are sorusunu soracağız. Şimdi bakalım ilk resmimize. Bir tavşan var. Tavşanın İngilizcesi neydi çocuklar? Rabbit. Şimdi soruyoruz. Where is the rabbit? Where is the rabbit? Tavşan nerede çocuklar? Bir kutunun üstünde değil mi? O zaman nasıl cevap vereceğiz? Kutunun üstünde olduğunu söylemek için. Rabbit is on the box. Box sepet demek, e, kutu demek çocuklar. Rabbit is on the box. Ne dedim yani? Tavşan kutunun üstünde. Bakın kırmızıyla üstünde kelimesini ne yaptım? Altını çizdim. On. Üstünde ifade etmek için ne kullandım? On. Rabbit is on the box. Kitabımızda şimdi bunun aynısını tavşan resminin altındaki kısma yazacağız. Tekrar gösteriyorum. Where is the rabbit? Rabbit is on the box. Geldik şimdi köpeklere. Köpekler için dogs diyeceğiz. Çünkü birden fazlalar. Bir S harfi getirmemiz lazım. Dog diyemeyiz. Bir tane değil bu köpek. Nasıl e, Türkçe'de insanlar, hayvanlar, köpekler, kediler, hani birden fazla şey ifade etmek için ler, ler ekini kullanıyorsak, İngilizce'de de bunun için S harfini kullanıyoruz. Şimdi soralım. Şimdi bunlar birden fazla olduğu için where is diyemeyiz. Ne diyeceğiz? Where are diyeceğiz. Where are the dogs? Where are the dogs? Köpekler nerede? Masanın altında. Köpekler masanın altında. Bunu İngilizce olarak söyleyelim şimdi. The dogs are under the table. The dogs are under the table. Under altında demek çocuklar. Altında, under, altında. Biraz önceki slaytta yoktu under. In vardı, on vardı değil mi? Under yoktu. Under da şimdi. Benim yaptığım çalışmada, kitabımızda gözüküyor. Under. The dogs are under the table. Table masa. Bunu biliyoruz zaten. The dogs are under the table derken köpekler masanın altında diyoruz. Benim soru işaretim sığmadı çocuklar üstteki ama siz yazarken mutlaka soru işareti koyun, olur mu? Bunu yazarken. Köpek görselinin altına ya da yanına, nereye sığarsa fark etmez.
Geldik şimdi uyuyan kediye. Where is the cat? Where is the cat? Şu an kedi bir sepetin içinde değil mi? Sepetin İngilizcesi basket. Basket. Şimdi ona göre cevap veriyorum. Cat is in the basket. In neydi? İçinde. Cat is in the basket. Cat is in the basket. Kedi sepetin içinde. Cat is in the basket. Bunu da çocuklar kitabımızda kedi görselinin altına yazıyoruz. Ve geldik sonuncu resme. Bakın burada iki tane kuşumuz var. Kuşlar nerede çocuklar? Ağacın üzerinde değil mi? Üstünde. Ağacın üstündeler. Önce sorumuzu soralım. Where is mi kullanacağım? Where are mı? Birden fazlalar. O zaman neyi kullanacağım çocuklar? Where are kullanacağım değil mi? Where are birds? Where are birds? Kedi, kuşlar nerede? Birds are on the tree. Birds are on, üstünde, üzerinde. On the tree. Tree ağaç demek çocuklar. Birds are on the tree. Kuşlar ağacın üstünde. Where are birds? Kuşlar nerede? Birds are on, on üstünde demek. On the tree. Böylelikle kitabımızdaki bu etkinliğin sorularını cevaplandırmış olduk. Şimdi bu etkinlikten öğrendiğimiz kelimeleri tekrar edelim. In, içinde, on, üstünde, under, altında. Under, altında demek. In, on, under. In, içinde, on, üstünde, under, altında. Bunları da çocuklar zaten slayttan yazmıştık. Tekrar yazmamıza gerek yok. Sadece inceleyin. Slaytta yazdık biz bunları değil mi? Etkinliklerde. Yazmadıysanız yazın. Ve bu ünitemizde kullandığımız, nerede sorusunda kullandığımız kelimeler. Bunları yazalım. Box, kutu, basket, sepet, tree, ağaç. Kitabın e, ilerleyen sayfalarında chair, var. Yani sandalye. Table, masa. Etkinliklerin içinde göreceğiz. O yüzden bu kelimeleri de ezberleyelim. Hatta bu kelimeleri defterimize yazarken yanlarına küçük küçük resimlerini çizebilirsiniz. Artık bu sizin e, defterinizi ne kadar e, özenli e, tutmanızla alakalı çocuklar. Ben sadece fikir veriyorum. İngilizce'de resimle görmek çok önemli. O yüzden e, elinizden geldiğince dikkatinizi çekecek güzellikte defterinizi e, yapmaya çalışın. Olur mu? Peki. Şimdi geldik. Bakın. on beşinci etkinliğe. Diyor ki draw the pictures of the pets and write their names. Burada bir e, kendinize etkinlik vermiş. Biz bunu yaptık zaten değil mi defterimizde? Diyor ki e, hayvanların resmini çiz. Draw çizmekte değil mi? Resim, picture. E, evcil hayvanların resmini çiz and ve write, write yazmaktı. Write their names. Onların isimlerini yaz demiş. Biz bunu zaten defterimize ne yaptık çocuklar? Yaptık. O yüzden tekrardan yazmanıza gerek yok. Yapmanıza gerek yok. Bu arada sayfa yüz on dörtmüş çocuklar. Şimdi sayfa yüz on beş şeymiş. Workbook çalışmasıymış. Bu çalışmayı da isterseniz yapalım. Evet, burada harfler karışık verilmiş. Buraya ne yazmamız lazım çocuklar? Cat. Cat. Şuradan yazalım. Cat. What is this? This is a bird. Bird. Evet. What is this? It is a frog. And number four, what is this? This is a rabbit. This is a rabbit. Siliyorum çocuklar. Şimdi de circle the correct answer. Resimlere bakacağız. Ne olduğunu işaretleyeceğiz. What is this? This is a dog. Number two, what is this? This is a bird. What is this? This is a cat. And number four, what is this? This is a rabbit. Evet, siliyorum.
Gayet basit bir etkinlikti çocuklar yüz on beşte. Evet, sayfa yüz on altıda ise çocuklar Join the dots then color. Önce bu, e, rakamları takip ederek ne yapacaksınız? Resmi tamamlayacaksınız. Ardından da boyayacaksınız. Bu gayet basit bir çalışma. Bunu benim yapmama gerek yok herhalde çocuklar. Bunu siz rahatlıkla yapabilirsiniz. Sonra da altlarına ne olduğunu yazacağız. Buradan çıkan hayvan ne olabilir sizce? Ne çıkacak? Bir köpek çıkacak değil mi? Ya da bir kedi mi bu? Evet, bir kedi galiba çünkü bıyıkları var. This is a cat. Bu da bir ne olabilir? Kulaklarından belli. Tavşan olabilir. That's a rabbit. Ben biraz şey yazıyorum çocuklar, siz daha güzel yazın. This is, that, this. Bunlar hep aynı şey çocuklar. That, this. Bir fark yok. Ona göre yani burada ne yazıyor diye düşünmeyin. That's a, this is a. İkisi de aynı anlama geliyor. Bu anlamına geliyor. Kafa karışıklığı olmasın çocuklar. Siz bunları yaparsınız. Boyama çalışmasını. Evet, bu kısmı da bir sonraki dersimizle işleyeceğiz. Siz sadece buraya kadar yaparsınız. Üçüncü etkinliğe kadar. Bundan sonrasını da bir sonraki dersimizde öğreneceğiz. Hepinizi öpüyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.